A B D ve Sovyetler Birliği nükleer savaşın eşiğindeyken, bin dokuz yüz altmış iki Küba füze krizi, modern tarihin en gergin anlarından biriydi. Ancak, krizin zirvesinde, bir Sovyet deniz subayı soğukkanlılığını korumayı ve nükleer yıkımı önlemeyi başardı. Bugün çoğu insan Vasili Arkhipov adını bilmiyor olabilir. Ancak hikayesini öğrendikten sonra, aslında dünyayı kurtarmadığını söylemek olanaksızdır. Bu hikaye, emirlere itaatsizlik ederek ve rasyonel düşüncesini kullanarak dünyayı termonükleer bir savaştan kurtaran Vasili Alexandrovich Arkhipov hakkındadır. Bir Sovyet askerinin, emirlere itaatsizlik ettiğini duymak şaşırtıcı, çünkü katı askeri yönetimlerde emirlere itaatsizlik etmek, genelde ölümle sonuçlanır. Bu sadece bir kahraman olmakla ilgili değil, aynı zamanda yanlış karar vermektense, emirlere itaatsizlik etme cesaretine sahip olmakla da ilgilidir. Vasili, Moskova yakınlarındaki bir köyde doğdu. İkinci Dünya Savaşı'nın çoğunda yer almadı, ancak Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Sovyetler Birliği ve Japonya arasındaki savaşta bulundu. Bundan sonra, dünyanın iki büyük gücü olan A B D ve Sovyetler Soğuk Savaş dönemine girdikten sonra Vasili, askerlikte kalma kararı aldı. A B D'ye ait bir U iki casus uçağının bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta düşürülmesiyle, A B D-Sovyet ilişkileri gerginleşirken Küba ile Sovyetler Birliği dostluğu giderek sıkılaşıyordu. Bu sıcak ilişkilerin bir sonucu olarak, bin dokuz yüz altmış iki sonbaharında Küba'ya Sovyet füzelerinin konuşlandırılmasına başlandı. Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Sovyetler Birliği, büyük Amerikan şehirlerinin menzilinde olmak için Küba'ya nükleer denizaltılar gönderdiğinde, Sovyet denizaltıları A B D Deniz Kuvvetleri tarafından tespit edildi. Sovyetler Birliği'nin bu nükleer denizaltıları seferber etmesinin nedeni, A B D'nin ülkemize Moskova'yı vuracak menzile sahip Jüpiter füzelerini yerleştirmesiydi. Denizaltıları, Sovyet makamlarından Karayipler'de durmaları için bir emir almışlardı. Daha sonra Amerikalılar tarafından fark edildiklerinde varlıklarını gizlemek için derinlere daldılar ve bu nedenle yüzeyle iletişimleri kesildi. O sırada A B D Başkanı olan Kennedy, Küba'nın etrafında bir abluka oluşturulmasını emretti ve Küba'ya giriş veya çıkış için tüm erişimi engelledi. otuz dört yaşındaki Sovyet deniz subayı Vasili Arkhipov, yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Küba yakınlarındaki B elli dokuz denizaltısında bulunan üç komutandan biriydi. Denizaltının yerini değiştirmeyi hedefleyen A B D donanması, gemiyi yüzeye çıkarmak umuduyla ölümcül olmayan derinlik yüklerini düşürmeye başladı. Bu eylem, Sovyet denizaltılarını yüzeye çıkarmak için tasarlanırken, B elli dokuz mürettebatı Moskova ile iletişim kuramıyordu ve bu nedenle Amerikan ordusunun niyetinin farkında değillerdi. Belki de üçüncü Dünya Savaşı çıkmıştı, kim bilebilirdi ki? Boğucu bir denizaltıda sıkışıp kalmışlardı, klima da artık çalışmıyordu ve mürettebat denizin içinde ölmekten korkuyordu. Gerilim artarken, denizaltı içindeki koşullar, mürettebat daha da korkulu hale geldikçe, hızla kötüleşmeye başlamıştı.
Gemideki mürettebattan birisi olan Anatoly Andreev'in günlüğüne yazdığı gibi.
Son dört gündür periskop derinliğine kadar çıkmamıza bile izin vermediler. Bugün üç denizci aşırı ısınmaktan bayıldı. Klima kötü çalışıyor, karbondioksit içeriği artıyor ve elektrik gücümüz düşüyor. Görevleri olmayanlar hareketsiz oturuyorlar, tek bir noktaya bakıyorlar. Bölümlerdeki sıcaklık elli santigrat derecenin üzerinde.
Ancak denizaltıda, A B D kuvvetleri tarafından bilinmeyen, özel bir silahları vardı. on kiloton, nükleer torpido. Dahası, memurlar Moskova'dan onay beklemeden bu saldırıyı başlatabilirlerdi, çünkü Moskova ile iletişim sağlayamıyorlardı. B elli dokuz Sovyet denizaltısının kaptanı, kararlarında ani davranması gereken çok sert bir kaptan olan Valentin Savitski'ydi. Denizaltının düşman tarafından tespit edildiğini gören Valentin, mürettebatına, Moskova'dan izin almamış olsalar bile, balistik füzeleri fırlatmaya hazırlamalarını emretti. Bir Sovyet denizaltısından füze fırlatmak için izlenmesi gereken çok özel bir protokol vardı. Başlatma paneli iki tuşun etkinleştirilmesini gerektiriyordu. Denizaltının komutanları anahtarları taşıyanlar olacaktı ve ancak tüm tuşlar çevrildiğinde, bir geri sayım başlayacaktı. Kaptan Savitski anahtarını fırlatma paneline koydu, ancak Vasili, bu işin sonunun kötü bir şekilde biteceğini biliyordu, bu yüzden, füzeyi fırlatmayı engellemek için anahtarı yuttu. Ama geminin kıdemli subaylarından Kaptan Valentin Savitski ve diğer bir görevli ısrarla füzeyi fırlatmak istiyorlardı. A B D Ulusal Güvenlik Arşivindeki kayıtlara göre Kaptan Savitski, "Onları şimdi patlatacağız. Öleceğiz ama hepsini batıracağız. Filonun utancı olmayacağız," demişti. Sonuç olarak, kontrol odasındaki durum çok şiddetli tartışmalara sahne oldu. Vasili Arkhipov, silahın fırlatılmasına onay vermeyi reddetti, kaptanı sakinleştirdi ve torpido, asla ateşlenmedi. Nükleer füze fırlatımı başlatılmış olsaydı, dünyanın kaderi çok farklı olacaktı. Saldırı muhtemelen küresel yıkıma ve hayal edilemeyecek sayıda sivil ölümüne neden olacak bir nükleer savaş başlatacaktı. Fırlatma durdurulduktan sonra denizaltı, iki A B D savaş gemisi ve dokuz muhrip tarafından karşılanmak üzere yüzeye çıktı. A B D ordusu, B elli dokuz denizaltısının gerçekten de nükleer füzeleri olup olmadığını bilmiyordu, ancak denizaltına ateş ederek kesinlikle risk almayacaklardı, bu yüzden Sovyet birliklerine Sovyetler Birliği'ne dönme emri verdiler. Vasili Alexandrovich Arkhipov, bu olaydan sonra Sovyet donanmasında hizmet vermeye devam etti.
bin dokuz yüz yetmiş beşte amiralliğe terfi edildi ve bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında emekli oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yetmiş üç yaşındayken, denizcilik kariyerinin başlarında çektiği radyasyon zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybetti. Eğer Arkhipov o gün ateşleme onayı verseydi sonuçlarını tahmin bile edemezdik. İkinci Dünya Savaşı'nın izleri ve etkileri hala tazeyken bu nükleer savaşı dünyamız kaldıramazdı. Bu örnekte olduğu gibi bazen verdiğimiz tek bir karar, milyarlarca hayatı etkileyebiliyor. O yüzden dünyayı kurtaran adam, Vasili Alexandrovich Arkhipov'a tekrar teşekkür ederek videoyu sonlandıralım.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.